Orbiter dokuz, iki bin on yedi yapımı İspanyol bilim kurgu ve romantik dram türünde bir film. Filmin yönetmen koltuğunda Hatem Kraiçi oturuyor. Hikaye, uzayın derinliklerinde yalnız bir şekilde yaşayan Helena adlı bir kadının gizemli ve dramatik yolculuğunu anlatıyor. Film, ilk başta klasik bir uzay yolculuğu hikayesi gibi başlasa da ilerledikçe çok daha derin, psikolojik ve felsefi bir anlatıya dönüşüyor. Filmin başında Helena'nın doğduğu andan itibaren bir uzay gemisinde yaşadığını görüyoruz. Geminin adı Orbiter dokuz'dur. Annesi ve babası da aynı gemide yaşamaktadır. Ancak bir gün gemideki yaşam destek sisteminde arıza meydana gelir. Bu arıza, anne ve babasının kendilerini feda ederek Helena'yı kurtarmasına neden olur. Helena, o günden itibaren tek başına yirmi yılı aşkın bir süre boyunca gemide yaşamaya devam eder. Yalnızlık onun tek dostudur. Bir yapay zeka sisteminden başka kimsesi yoktur. İzleyici bu noktada, onun gerçekten uzayda mı yoksa yalnızlık ve izolasyonun sembolik bir temsilinde mi yaşadığını merak eder. Hikaye bir gün, Diego adında bir teknisyenin gemiye bakım yapmak için gelmesiyle değişir. Diego, sistemdeki arızaları onarırken Helena ile tanışır. Helena, ilk kez başka bir insanla iletişim kurduğu için hem şaşkın hem de duygusal olarak sarsılmıştır. Aralarında bir bağ oluşur. Hatta kısa süre içinde birbirlerine aşık olurlar. Ancak Diego, büyük bir ikilem yaşamaktadır. Çünkü gerçekte Helena uzayda değildir. Orbiter dokuz isimli gemi, bir uzay aracı değil, dünyada inşa edilmiş bir laboratuvardır. Helena, insanlığın geleceğini kurtarmak amacıyla yapılan bir uzay kolonizasyonu deneyinin parçasıdır ve aslında tüm hayatı boyunca kandırılmıştır. Tüm uzay görevleri sadece bir simülasyondan ibarettir. Bu noktadan sonra film, izleyiciye büyük bir etik ve felsefi sorgulama sunar. Bilim insanlarının, insan ırkını kurtarma adına bir bireyin yaşamını, özgürlüğünü ve duygularını feda etmeleri ne kadar doğrudur? Diego, gerçeği öğrendikten sonra Helena'yı bu simülasyondan kurtarmaya karar verir. Fakat bunu yaparken büyük bir risk alır. Çünkü projenin arkasında güçlü bir devlet kurumu vardır ve Helena'nın varlığının açığa çıkması tüm projenin çökmesine neden olabilir. Helena düş dünyaya adım attığında şaşkınlık içindedir. Güneşi ilk kez görür, rüzgarı hisseder, insanların arasında yürür. Hayatın gerçek olduğunu, duyguların ve özgürlüğün ne kadar değerli olduğunu keşfeder. Ancak bu özgürlük uzun sürmez. Projeyi yürüten yetkililer peşlerine düşer. Diego ve Helena kaçmaya çalışır. Sonunda da Helena'nın hamile olduğu ortaya çıkar.
Bu bebek, yapay ortamda doğup gerçek dünyada yaşamaya başlayan ilk insan olacaktır ve insanlığın geleceği için büyük bir sembolik anlam taşır. Filmin sonlarına doğru, Diego'nun fedakarlığı sayesinde Helena ve bebeği güvenli bir yere ulaşır. Diego ise arkasında kalır ve bu uğurda hayatını riske atar. Hikaye, umutla karışık bir buruklukla biter. Helena sonunda özgürdür ama büyük bir bedel ödemiştir. Orbiter dokuzun sinematografisi son derece sade ama etkileyicidir. Karanlık, soğuk ve izole uzay atmosferiyle başlayan film, dünya sahnelerinde sıcak renk tonlarına geçerek karakterin içsel dönüşümünü görsel olarak da yansıtır. Müzikler ise minimaldir. Ancak duygusal yoğunluğu destekleyecek şekilde ustaca kullanılmıştır. Tematik olarak film, insanlık için neyin feda edilebilir olduğu sorusunu işler. Bir bireyin özgürlüğü mü yoksa insan ırkının geleceği mi daha önemlidir? Aynı zamanda yalnızlık, gerçeklik, aşk ve etik kavramları üzerinden düşündürücü bir anlatı kurar. Helena karakteri, insanın doğasına dair temel bir sorgulamayı temsil eder. Bir insan gerçekten yaşadığını hissetmeden var olabilir mi? Sonuç olarak Orbiter dokuz, büyük bütçeli Hollywood yapımlarına kıyasla daha küçük çaplı ama duygusal ve felsefi olarak çok daha derin bir film. Aşk, bilim ve insanlık kavramlarını birleştirerek hem kalbe hem de zihne dokunan bir hikaye sunuyor. İzleyiciye yalnızca bir uzay yolculuğu değil, aynı zamanda insanın kendi varoluşuna yaptığı bir içsel yolculuk da yaşatıyor.